Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün GTA 3 diyecektim. Neydi bunun adı? Minecraft Survival'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Alperen'le böyle baya baya bir uğraşmıştık bir şeylere. Yer altını hatta ben size şimdi gösterebilirim. Alperen şurayı kapattı. Az baya baya bir konuştum. Evet, bundan önceki video montajsız geldi. Nedeni hani kısıtlı vaktim vardı. O vakitte de hani hemen atmam gerekiyordu. O yüzden montajsız geldi ama montajlı gelecek bu bölüm büyük ihtimalle. Lan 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 oğlum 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 ne yapıyorsun hacı? Hacı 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Öleceğim öleceğim öleceğim, ölmedim. Ölmedim. Ölmedim, hayattayım. Evet, çok güzel. Evet, burada yaratıklar spawn oluyor ama olsun. Tamam, idare edeceğiz. Şunu koy, bunu akıt, şunu akıt, şunu da akıt. Şunu da akıt. Evet, biz onun dışında bir Nether'a gidip Golden Nugget topladık. Hatta o Golden Nugget'ları da koyalım. Heh, şimdi size şu şeyi göstereyim. Ya umarım tarlada bir şeyler spawn olmamıştır derken olmamış, güzel. Gördüğünüz gibi buradan. Evet. Nasıl? Şuraya hatta 1-2 blok daha mı genişletsek diye düşünmüyor değilim. Ama iyi bura. Evet, bu bölümde yeraltı yerine bir gökdelenle uğraşalım. Bayağıdır gökdeleni aksatıyoruz. Bugün aksamasın. Devam edelim. Gökdelene. Gökdelenimizi aksatmayalım. Evet, yeraltıyla çünkü baya baya bir uğraşmışız. Şimdi üstümüzde taş taş taş. Yani şuradan 64'lükleri alalım. Alalım bağalım. Şu kadar taş yeter. Yetmezse geri alırız. Hadi bakayım kardeş.
Hop, evet yardır. Evet, altın kazmayı niye yaptım? Evet, şöyle bir de şey yapayım. Altın kazmayı niye yaptım? Lan ne oluyor? Altın kazmayı daha hızlı kazdığı için yaptım. Diamond'dan falan daha hızlı kazıyor. Diyeceksiniz ki hadi be oradan falan. Ben hatta denedim onu. Gayet de hızlı kazıyor. Onu hatta göstereyim. Lan lan. Hayır hayır hayır. Uf. Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Siz ne yapıyorsunuz? Hı? Uf. Ah, tünelimiz pert oldu. Ah. Yani creeper bir şey vardı patlayacak. Daha yeni çıkmışız. Dur bir bismillah. Yeni yeryüzüne ayağımızı bastık. Olmuyor böyle. Ama var ya tünelime bir şey olaydı. Tünelime bir şey oldu mu onu bile bilmiyorum ya. Yani bir tamamlattırmadınız ha. Al şunu da. Şimdi neresini odunu kaplayacağız? Al elini odunu şu yanını. De, küren var niye eline kazıyorsun diye. Adama sorarlar küren var niye elinle kazıyorsun? Ya aslında burayı toprakla kapatacağız aynen. Torpağımız. Evet, o bizim tünelde bir kontrol etmek lazım. Ya gerçi yapraklara bir şey olmadıysa orada olmamıştır demeye kalmadı. Umarım olmamıştır. Hemen bir bakalım bizim tünele. Evet, yapraklarla kapattık burayı. Böyle daha rahat oldu. Umarım bir şey olmamıştır. Aynen olmamış. Tamam, temiz. Tünelimize bir şey yapmamış değil mi? Of of. Hayır hayır hayır. Ay bir an cam yok gibi gördüm.
Abi şuralar niye şimdi sinirime dokundu ama neyse. Onunla başka bir zaman uğraşırız. Şu anda hiç uğraşasım yok. Bunun gökdelenle uğraşak. Yalnız bunun açlık niye bu kadar gidiyor? Çünkü zorda. Değil mi? Full zorlukta oynadığımız için. Hı. Şimdi. Şu 24, 25 alamıyoruz mu öyle? Birleştiremiyoruz herhalde. Neyse bak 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 gelişine bak gelişine. Hayır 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 gel bakayım gel bakayım. Hayır hayır hayır. Geliyor bak bak bak. Hop hayır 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 patlama. Evet. Patlamadı. Evet. Uf aldık. Şu creeper'lardan ne çektim ben ya. Hadi bakayım. Evet. Şimdi buna nasıl bir şey yapacağız? Şu şekilde. Bir blok darala darala. Evet bakın size göstereyim. Diamond bu hızla kazıyor. Altının kazışına bak. Evet ispatı. Evet bu gökdelen yakında biter ya. Az kaldı. Bu gökdeleni de bitiririz. Evet bildiğim burası kurak bildiğin hiçbir şey olmayan bir yerdi. Survival'da yaptıklarımıza bak. Evet bir ara bu dünyada en sonunda ne yapacağım? Ne yapacağım? Survival'da geçer miyiz bilmiyorum ama hani kritiğe de geçebiliriz. En son bunu bitireceğimiz zaman. Ne yapacağız? Tabii ki de hiç yapmadığımız bir şey yapacağız son bitireceğimiz bölüm. Belki salla gitsin de yapabiliriz. Yani salla gitsin deyip kritiğe geçip bu dünyanın her yerini gezebiliriz. Belli olmaz. Survival'da da gezebiliriz ama büyük ihtimalle en sonunda bu Survival'da olan şeyi kritiğe çevirip kumluma getireceğiz tüm dünyayı. Hop hop hop. Evet bu Allah'tan taş aldıydık bayağı bir. <coughs> Hatta Alperen de gelir böyle bir kreatifden zıptı çıktı. Burası da kaç blok yükseklikte olacak? Vallahi kafama göre yükselteceğim. Daha 3 yükselttik değil mi? Aynen. Abi yalnız buradan inip atlarsak gebermeyelim. Kesin gebeririz. Yani gökdelen tepesinden atlamak neyse artık. İntihar ediyorum falan böyle. Aslında bir ara şu diamond kazma ipeksi dokunuş yapsak. Büyü masasında. İpeksi ipeksi. İpeksi. Yok Arap. Evet. İğrençti. Evet, ipeksi deyince nedense aklıma Arap geldi. Abi şu altını bitirelim biz bence. Abi o taş orada kalırsa sinirimi bozar. Bir tane de 64'lük gitti. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Evet hop hop. Hop bakayım bir yüksekliğine. Abi biz bir blok ayırdık mı? Ayırıldı mı? Ayırmadı. Aman diyeyim düşeriz düşeriz. Yani ayırmışız herhalde. Aynen ayırdık gibi ama buradan ayırmadık. O ne lan? Çık bakayım. Ayırmışız. Hop ya. Şu altını bitirelim. Evet arkadaşlar devam. Bak şurası da sinirime dokundu. Evet birazdan yükseklik edecek. Az kaldı. Evet çok bitmiş lan. Bir bakalım şöyle bir inip bu kadar az daha yükselsin.
Evet, şuradan aslında bir şey açabilir miyiz? Fena da olmaz. Hop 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 hop'tan şuraya koymayı unutma. Evet. Bundan sonra bir blok daha yükseltip bırakacağım. Şu gökdelenimizi bir halledelim. Evet, bundan sonra bir blok daha çıkalım. Sonra şunun cam yerlerini açalım. Edelim. Evet. Daha bu gökdelenin içindeki olaylarını yapması var. Bilmem ne yapması var. Şunu var, bunu var. Abi. Hı. Büyük ihtimalle bu geceyi burada geçiririm. Evet, son blok blok. Bir tane daha mı yükseltsek? Bunu yükselttikten sonra bir bakayım da. Evet, nasıl da bize taş kanı bir bakalım şimdi. Hop, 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 hop. Ölüyordum. Evet, bir torcumuz var mı bizde? Torç. Hani şuraya bir koyabilir miyiz? Aynen. Şimdi bunun geneline bir bak. Ops. Evet, bu bu kadar, bu bu kadar. Bir tane daha yükseltirsek olabilir büyük ihtimal. Şu küreğin yerine de şunu alıver. Hacım oraya olmaz işte ya. Oo. Ne kadar güzel inşaat iskelesi yaptım. Dur bakayım bir kazmamızı alalım. Kazma kazma. Şöyle bir tane daha yükseltirsek fena da olmaz. Zaten şu toprakları moprakları falan hepsini geri kıracağız. Şuraya bir torç at. Temiz gidiyoruz. Evet, bundan sonrası da yeter diye tahmin ediyorum.
Hop, şunu alalım. Evet, şimdi şuraya bir tane daha torç koy. Bir blokluk yeri tutturdum.
Şuraların örtüsünü falan.
Her neyse arkadaşlar, geldik. Şimdi şuradan bir cam yeri açacağız ama işte burayı düşünemedik. Video dışında düzeltir miyim bilmiyorum. Evet, o kırıldı, diamond kullanak. Az kardeş. Evet, şuraların altını şu şekilde kapatacaktık. Biz direktman yardırdık ama olmuyor böyle. Olmaz ki böyle. Evet, ona uğraşacağız şimdi bir de 15 saat ya. Evet, ondan sonra onları geri döşe et. Çok uğraştırır o gökdelen bizi. Video dışında ben camını da döşerim, her şeyini döşerim. Baya baya bir cam toplarım. Onlarını döşerim. O şekil yaparım. Yürü bakayım. Evet, bu bizi uğraştırmadı ya o kadar da düşündüğüm kadar. Aynen, şu toprakları da bir alalım. Tepemde de var da salla tabii ki de bunun temeline uğraşacağız. Daha değil, daha bitmedi bu. Bunun tepelerini almamız lazım. Bu kenarlarındaki toprakları, şunları bunları. Evet, diamond kazmayla iyi dayandı. Aynen, koy bakayım. Evet, hop, ne oldu lan?
Evet, şöyle şuraya da koyalım. Şu yeraltı şehri bitmedi. Gökdelen bitmedi. Oha, iki tane creeper. Ha, beni biraz zor görürler tepede. Tepedeyim çünkü. Tepe. Neyse tamam. Al bakayım şunu. Aynen. Şöyle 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 aynen. Şöyle şöyle. Evet şuradan aynen. Şöyle şöyle. Hop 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 hop. Evet. Bir 64'lüğümüz daha gitti. Gitti gitti. Ama bitince bu da güzel gözükecektir diye tahmin ediyorum. Aslında cidden güzel gözükür ya. Gözükmez olur mu? O da bitti. Evet, bize taşkanı zaten. Yeraltı şehrini yaptığımız için gayet sıkıntısız bir şekilde taş çıkıyor. Evet. Düşüyordum az kalsın. Aa, bir de burayı mı kapatacağız ya? Aynen şimdi. Şimdi bir şuradan şöyle camını halledeceğiz. Evet, şuranın camlarını da kazalım, cam yerlerini. Olmasa zaten geri çıkacağız mı? Yetişmedi. Evet, yetişmedi. Neyse. Şöyle cam yerlerini belirleyelim de tepeden aşağıya doğru kazarız. O sıkıntı değil. Evet. Aslında bir uyusa mıydık ya? Aman. Gökdelen tepesinde kim ne yapacak bize? Bir ekmek gibi bakayım. Yalnız bizim eleman yağmurda falan yine çalışıyor ha. Hop. Abi. Neyse olsun bari. Şu kenarı pek şekil olmayacak ama. As. Ha dur. Aa, oo. Abi şuralarını nedir taşıyla mı döşüyorduk? Abi.
Neyse onu ben video dışında hallederim. Hallederim. Bellek iyi durumda mı? Yok değil. Değil. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.